Merhaba değerli yatırımcılar. Şimdi bu videoda borsalar, e, altın üzerindeki para akışını inceleyeceğimiz bir grafik var önümüzde. Şimdi bu grafikte <clears throat> e, para basımından sonra, yani bu Covid'den sonra e, para arzının e, başlaması, faizlerin düşürülmesiyle beraber piyasaya para akışının girmesi, borsa, altın, Bitcoin'lere para akışını gösteren e, bir tablo var önümüzde. Şimdi görüyorsunuz, geçen sene Mart ayından itibaren borsalara para aktı. E, ve bu bir balon oluşturdu. Yani varlıklarda, e, dayanağı olmayan varlıklarda, yani Bitcoin gibi, yani projesi var ama sonuçta bir ödeme yöntemi, bir sürü, bir yüzlerce e, coin e, ve bunların bir dayanağı yok. Yani sonra bu para buralara aktı. Daha önce altına daha çok akıyordu. E, veya borsalarda teknoloji hisseleri, onlar falan değerinden fazla yükseliyordu. Şimdi e, tabii genel bunların hepsinin birleşimi bir grafik bu. Bu para <clears throat> şimdi fed toplantısından sonra e, faiz arttırma planları vesaire, bundan dolayı bir aşağı doğru bir gerileme yaptı. Şimdi burada genel hepsinin e, trendine bakacak olursak destek hattına geldik. Altın daha çok düştü tabii. Yani Bitcoin belki otuzlarda yine sınırlandı. E, öncesinde altın çok çıkmıştı Bitcoin'den. E, böyle bir enflasyon ortamı olacak, faiz artmayacak durumu olunca altın e, bin dokuz yüz onlara yirmilere kadar fırladı. Bitcoin çıkmamıştı. Şimdi e, böyle bir açıklama ardından altın aldığını anında geri verdi. Bitcoin de e, yine e, sallantıda otuzlara doğru geldi. Borsalar da aynı şekilde yükseliş bantlarının alt kanallarını test ediyor. Şimdi <clears throat> ortak trend hattı bu. Bunun altına kırarsa ne olur? Demek ki artık şeylerden, e, bankalardan, e, e, işte borsadan veya işte şeyden para çıkış yapacak demektir. Yani bu varlıklardan e, para e, çıkışı olacak demektir. iki bin on sekizde de aynısı, iki bin sekizde de pardon, aynı şekilde bir kriz ardından, o zaman da mortgage krizi ardından piyasalar e, bir çöküş yaşayınca şurada aynı olay yine para arzının artmasıyla beraber yukarıya doğru e, bu varlıklarda bir yükselişe neden oldu. Şu anda da aynı şekilde yani olay oluyor. Yani o zaman da şöyle düşünün.
Şöyle bir trend hattı oluşmuştu. Bu trend hattı üzerinde işte bir açıklama geldiğinde aşağı doğru sarktı. Sonra tekrar yukarı, sonra böyle bir dalgalanma oldu. Ama en nihayetinde aşağı doğru e, bir düşüş gerçekleşti. Şuradan itibaren ve daha sonra uzun süre e, bu e, tepe kırılamadı. Şurada görmüş olduğunuz tepe kırılamadı. E, yani iki bin sekizdeki o yükseliş iki bin on ikide tepeyi gördü. Sonra para arzının azalması, iki bin on dörtte son arzın olması, sonrasında iki bin on beşte faizlerin arttırılması haberleriyle bu varlıklardan para çıkışı oldu ve iki bin on altıda dip yaptı. Sonra tabii şöyle bir şey, haber fiyatlanıyor. Gelecek olan haber. Biz bur- burada şu alan içerisinde e, bakıldığında faizlerin artırılacağı vesaire vesaire burası e, fiyatlanmıştı. Yani faizler arttırıldıktan sonra burada tekrar bir yükseliş içine girildi. O da ayrı bir şey yani. Tekrar bir yükseliş. Yani şimdi şu durumda yine aynı şey olacak. <clears throat> Aynı şuradaki gibi. Yani oradaki şeyde biz şu, şu anda şuradayız. Öyle düşünün. Yani şuradaki hareketi yapıyoruz. Muhtemelen şöyle bir şey olacak. Hatta şuraya kadar alayım. Şu anda da bu ilk F E D toplantısıyla faizlerin arttırılacağı falan filan haberleriyle beraber belki de şuradaki hareket gerçekleşti. Şöyle yapalım. Belki şuradaki hareket gerçekleşti. Şöyle yapalım. Yani şu olmamıştır diye umuyorum ama şuradan itibaren yani şuradaki olay gerçekleşti gibi sonrasında böyle bir dip testiyle beraber yani şurası oldu, dip oldu diye düşünün. Ee, şurada bir destek hattı çalışması bu trend üzerinde. Sonra bir yükseliş, son bir yükseliş. Sonrasında bu trendin aşağı doğru kırılmasıyla beraber borsalardan ee, veya işte altından tamamen paranın çıkması gerçekleşebilir. Sonrasında artık bir dip seviyesi, önemli bir düşüş hareketi gelir diye tahmin ediyorum. Ee, günlük, haftalık grafiklere baktığımızda Genel olarak bir döngüsü varsa bu işin, e, gerçekten bu varlıklar çok e, yukarı doğru şişti. Yani bunların bir yerde bir yerde geriye doğru düşmesi gerekiyor arkadaşlar. Yani yükselmesi için düşmesi lazım. Ee, şöyle çizelim. Yani bir trend hattı çizeceksek eğer, tepeleri birleştireceksek, yani çok şekilde çizimler olabilir ama burada bir artık şişmenin olduğu belli. Yani şurada. Şimdi tekrar şu üçgen içerisinde belki yükseliş gerçekleşir. Dediğim gibi. Yani şuradaki şöyle bir hareket düşünün. Hemen hemen uyuyor yani. Şöyle. Buralarda e, tekrar bir yukarı hareket düşünün ama sonrasında bir aşağıya e, bir düşüş gerçekleşecek. E, yani burada olay ters dönecek. Bir miktar şöyle bir hareketlenme, sindirme şuradan sonra tekrar ya yukarıya, buradan biraz daha aşağıya bir hareketlilik gerçekleşecek. O açıdan belki bu kadar düşüş olmayacak. Yani e, zaten düşüş olmasına izin verilmiyor. Piyasa çöktüğünde hemen para arzı gerçekleştiriyor, faizler indiriliyor falan filan ama bu bir yerde düzeltme yapmak zorunda. Bu para çekildiği anda, bu para çekildiği anda bir miktar ve şuradaki gibi aşağı yönlü mesela bir hareket olacak. Sonrasında tekrar yükselir falan ama e, şu anda görünen o ki e, daralan bir üçgen var, yükselen. Bu burada e, mesela tarih olarak bu senenin sonu gibi gözüküyor haftalık grafiklerde. Ama eninde sonunda buradan yukarı tepki verecek, sonra aşağı doğru bir düşüş olacak diye düşünüyorum. R S I de zaten bunu onaylıyor. Tekrar yukarı doğru çıktığında ve tekrar aşağı eğer kıracak olursa şurayı, şurada olduğu gibi mesela kırdığında aşağı doğru şurada tekrar al verdi. Ama bu bandın altına düştüğünde eğer düşerse o zaman gerçekten bir satış sinyali olur. Ben haftaya borsalarda bir düşüş olursa da toparlanma olacağını düşünüyorum. Ama e, iyi bir hafta e, haftaya düşüş olursa iyi bir toparlanma olacağını düşünüyorum. Ama sonrasında dediğim gibi zaman daralıyor. Çok büyük yükselişler beklemek lazım. Buralarda sınırlı bir yükseliş, sonrasında aşağı doğru bir gerileme hareketi mutlaka olacaktır. Evet, şimdi bu kadar diyelim, yine görüşmek dileğiyle.